Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar, e, bayağıdır video atmadığım için çok özür dilerim ama artık videoya başlıyorum. Yani her gün video gelecektir arkadaşlar. Yeni başlangıcım, yani bir başlangıç olabilir benim için. Umarım her şey yolunda gider. Kanalıma abone olup e, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Arkadaşlar, şimdi gameplay'e geçeceğiz. Ee, oynayışımı falan size göstereceğim. Hemen geçelim. Evet dostlar, bir de buradan deneyelim dedik. Ee, şu an bir üç, yani onlar önde olduğu için bu maçı nasıl çevireceğim sizce? Sizce çevirebilecek miyim? Hani kazanabilecek miyiz? Bakalım arkadaşlar oyunda şimdi. Bizim saldırımız Kendinizi şeye gerek yok mesela. Oynuyoruz. Gördüm. Ah, headshot ediyor. Gitti. Adam headshot yedi ya, nasıl düşmedi? Dur, dur, dur. Arkadaşını kaldırdı herhalde, bilmiyorum. Biraz vurdum bir tane. Hadi. Çok iyi dostlar. Evet, ilk üç killimizi aldık.